Diatek olarak tüm hazır besiyerleri çeşitleri ve zenginleştirme sıvılarını özel şartlara sahip üretim alanımızda steril odalarda bu konuda eğitimli ve tecrübeli personelimizle üretmekteyiz. Üretim alanımızdaki güçlü HEPA filtreler sayesinde ortamdaki partikül ve mikroorganizmalar sıfır seviyesindedir. Hazır besiyerlerimiz çeşitli kalite sertifikalarına ve C E belgesine sahiptir. Üretilen her besiyeri lotu için talep edildiği takdirde analiz sertifikası verilmektedir. Kullanıma hazır besiyeri çeşitlerimiz ve zenginleştirme dilüsyon sıvılarımız beş gruba ayrılır. Hypet Media doksan milimetrelik gamma steril petriler kullanılarak hazırlanan hazır besiyeri grubudur. Onar petriden oluşan vakumlu paketlerde satışa sunulur. Hypet Broth sıvı besiyerleri, zenginleştirme sıvıları, dilüsyon sıvıları bu grupta yer alır. Ürün hacmine bağlı olarak sekiz, on ve yirmilik ambalajlarda satışı mümkündür. Hypet Aqua, membran filtrasyon yöntemi kullanılarak yapılan su ve uygun sıvı analizlerinde kullanılmak üzere hazırlanan özel bir gruptur. altmış milimetrelik gamma steril petriler kullanılır. Hypet Rodak, besiyerin direkt yüzeye temas ettirerek yapılan analizler için özel tasarlanmış bir üründür. Onlu paketler halinde satılmaktadır. Hypet Bottle, dökme plak yönteminin kullanılacağı analizlerde kullanılmak üzere şişelerde hazırlanmış besiyerleridir. Değişen hacimlerde hazırlanıp sekiz, on ve yirmili olmak üzere satılmaktadır. Ürünlerimiz vakumlu shrinkli ambalajlarda, özel izolasyona sahip kolilerde ve soğuk zincir sağlayacak şekilde sevk edilmektedir. Hazır besiyerlerimizi Türkiye'de yüzlerce endüstriyel üretim yapan firma ve akredite laboratuvar düzenli olarak güvenle kullanmaktadır.